Dolaştı evet. Evet.
Sabah sekiz sularında köpeklerimi gezdirirken e, arsanın içinde çanta, çantanın içinde kıpırdama vardı böyle. Kıpırdı, bir ses geldi. Ses gelince fermuarı çevirince köpeğin başı çıktı. Başı çıkınca zincir de e, tasması başında. Çekince büyük bir hayvan, yani siyah bir köpek ve pitbull olduğunu anladım. Yara içinde köpeğin bütün diş izleri, gözü, başı, kulakları diş izleri vardı. Veterinere götürdüm. Orada ilk müdahale yapılınca Konak veterinerine bir daha götürdüm. Vaziyet bundan itibaren.
Yani e, nasıl inilti sesi mi duydunuz? Ne oldu?
İnilti sesi vardı. Yani çanta hem kıpırdıyordu hem de inliyordu. İçinden ses.
Ağzı kapalı.
O tabii fermuar kapalı, tamamen kapalı.
Ağzı?
Çanta kapalı, fermuarlar kapalı. Tepiniyor hayvan içinde, inliyor. O şekilde buldum. Çıkarınca yara bere içinde görünce veterinere götürdüm.
Evet.
Sevindik yaşadığına dair. Yani en kısa zamanda bunu yapanların bulunmasını istiyorum.
Peki bu bölgede böyle pitbulllara denk geliyor musunuz? Ne dövüşler?
Evet, görüyorum. Çimentepe tarafında görüyorum. Üst sokaklarda görebiliyorum. Ama ne yaptıklarını bilmiyorum. Fakat dövüştürdüklerini duyuyorum.
Tamam. Biz hayvanı almış, ben de haberim yok yani, annem almış.
Yani siz siz vatandaşlık görevini zaten yapmışsınız ama isterseniz böyle oldu.
Evet.
Yani çünkü biz abla yani isterseniz bir söyleyeyim böyle böyle bir olay oldu diye bilgileri olsun. En azından bilgileri olsun yani. Çünkü belki yani arkasından başka bir şeyler çıkacak yani onlarla ilgili dövüşlerle ilgili.
Dövüş yapıyor olabilirler tabii, bu mümkün görünüyor. Evet, var var.
Dövüştürmüşler zaten. Belli dövüştürmüşler.
Var yani dövüştükleri şey.
Yani delik deşik.
Esin abla merhaba, geldi şimdi Mustafa buraya.
Abla bir şey söyleyeceğim. Yani sen de böyle börek işi mi yapıyorsun?
Ee, şimdi e, arkadaşıyla beraber
Ne yapıyorsun? Emekli misin?
Yok, ben emekli
çekim yaptılar.
Ya Gülse olsa
Gerçekleşti. Şimdi şu
Gülsenen değil ben.
Gülse'nin soyadın ne?
vaziyetten sonra biz polise aramamız gerekiyor mu yoksa e, nedir
Bir, bir, bir Şener.
Kaç yaşındasın abla?
çaremiz?
Ben altmış üç yaşındayım.
Kaç yaşındasın?
on tanesi kendi köpeğim, on beş yirmi tanesi sokak.
Tamam, o zaman biz polise gidelim şimdi birazdan.
Geldi köpeklerin nerede? Bir şey
O bölgedeki şeylere bakacaksınız. Vatandaşlar bizim tarafı
şey değil. Yeşil bunlar yeşil.
Biz olduğu için
Ben sana bakıyorum sen bilirsin, sen sonra konuşursun.
o hayvan da korunmak için onun içine gitmiş saklanmıştır ama
Yok ağzı kapalı kamera açıyor. Onun ağzını. Çek. Nasıl yapacağım ben? Sen konuş.
uyuz tedavisi uygulayacağız bunu. Bir vatandaş tarafından bulunmuş pitbull, öyle söylendi.
Geleceksin.
Daha, bir çanta içerisinde olduğu söylendi. Daha sonra vatandaş özel bir kliniğe götürmüş. Birkaç tane ilaç yapılmış. Devamında da buraya getirildi. Burada işte genel durumu oldukça bozuk. Vücudun her tarafında yaygın bir uyuz var. Serum taktık. Yaşam fonksiyonları zayıf yalnız. Yani agoni halinde hayvan.
Bilmiyoruz, biz elimizden gelen tedaviyi yapacağız.
Ya genelde pitbull köpekleri hep dövüş için biliyorsun kullanılıyor.
Genelde evet, evet.
Hani bu köpeklerin aslında yasal olarak bakılması konusunda da değil mi şeyler var?
Bununla ilgili işte bakanlık daha önce bir genelge yayınladı. Pitbull köpeklerin kısırlaştırılarak elde kalanların ölene kadar bakılması ve neslin sona erdirilmesi. Ama maalesef bizim halkımız artık bir güç sembolü olarak görüyor. Dövüş amaçlı da kullananları var. O şekilde hala üretilmesi ve satılması şey devam ediyor.